Konforluya da atlanır.
Ha, konforlu da iyi.
Ben saraya atlayacağım lan. Canım sıkıldı. Çünkü ma
İlk chest'ten mor sniper.
bakalım. Çocuk şanslı ya. Böyle atlıyorum.
Yeşil kar 98. Mükemmel.
Sadece sniper çıkıyor. Değil mi?
İki tane gri SMG. Bir tane daha kar 98, o da yeşil.
<laughs>
Bir tane daha kar 98, o da mavi. Nice loot.
Ha jump.
Oğlum lootum yok. Bu ne? Allah'ım ya. Hiçbir şey bir işime yaramıyor. Çok boş.
Oğlum niye buraya kimse atmadı ya?
Bir tane de mavi sniper buldum oğlum. Bu ne? Abi, yanlışlıkla sniper şeyine falan girmedik değil mi?
Yok. Bana mavi yüklü falan hiç.
Oha. İlk kez gri AR buldum. Çüş.
Ben şu an neredeyse her şeyim mavi.
Benim her şeyim yok.
Benim gri gri mor.
25'li mi geçti? 25'li mavi olur. Ha.
Hadi inşallah bir tane pompalı ya.
Aa.
Katıyordu bana babasal derdim.
Ya abi köpek ya edeceğim.
Arif'in şeyini havaya uçarken gördüm. <laughs>
Kafama atladım. Neyse en azından az altın var ve güzel bir şey.
<laughs> Çok. Bir de sniper deniyor lan.
Aa mor kaç. Efe gel al. Daha yakın kalsın.
Sende var mı?
Kim nereden simpleniyor?
Bende var.
Ha orada.
Adam nak nak nak. Ama adam değil bu.
Bot olur.
Ben full mavi mavi var. Full maviyim onun dışında.
Burada giden pump var ama değil.
Mor var bir tane. Bu mini mi? Alırım.
Aa buldum, gri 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 yüklü.
Yeşil vardı.
Konuşamadım, heyecanlandım.
Burada da yeşil var. Ama yeşil değil.
Yok, ben yüklü alayım. Yüklü daha iyi.
Burada 25 ve 50 var.
Aa, botlar var.
Bu ne oğlum onun? Uy.
O benim aldım. Vurayım mı şu botları?
Botlar göremiyorum ki ben.
3 tane
Birini <laughs> öldürdüm. Botları öldürüyorum.
Why we going so fucking fast?
Birini daha öldürdüm.
Şey var mı fokuslayan ya?
Birini daha öldürdüm.
<sighs>
O adamın bacağının arasından geçti.
Katıyordu bana baba sal biter.
Oha. O büyük bot 117. O büyük bot nak.
Öldü galiba.
Uy, o ne loot lan? Aynen şurada sıklaşık.
Direkten balık tutup var.
Ben min taşıyorum valla.
Mavi SMG nice.
Ben de bir tane koyuyorum. Efe şunu kırsana.
Kaçıyorum. Parayı da kaçıyorum. <laughs>
Level.
Beyler kırmasak da ben şu chest... Kanka bir kırma kırma kırma. Ben şu chest'i alıp gelip öyle kırayım mı?
Oğlum seninki full.
Hayır, chest'i alayım canım azalsın.
Hayır ama canım istiyor.
Sonra öyle kıralım.
Ben hala sıkıntı şey var.
Belki güzel bir şey çıkar. Slurp çıktı, lazım mı size?
Ben alırım.
Dur getireyim kanka.
Bende 5 tane var.
Kanka fırlatma sakın.
Yok yok, fırlatmayacağım.
<laughs>
Bende 5 tane var.
Dur kırmayın. Ben kendi pompamı da alıp geliyorum.
Oğlum benim şey söyleyeceğim. Karakterin pompa şey arkasındaki pantolon işlenmemiş.
<laughs>
<laughs> Ben de işlenmemiş gözüküyor.
Lan.
Direkt götüm gözüküyor. O ne?
Teleferikle gidebilirsiniz değil mi?
Ne sen değil mi?
Oh my god.
Oğlum ne yapıyor?
<laughs>
Efe sana çarpacağım bence, yapma. Ya Efe ya.
What? Ben sana çarpmadım ki bu arada. Sen benim arkamdasın.
Çarptı.
Adam.
Ben ileri doğru gittim sonra. Sen bana çarptın.
Arkadan biri sıktı galiba, Arif sıktı.
Ben sıktım ben adamı sıktım. Fişek attılar, yerimizi gördüler böyle.
Aa, bizim yerimiz belli oldu.
Ben de almışım.
Biri bizim yerimizi gördü.
Nope.
Adam yiyordu bu arada. Adam kötü oynuyor, ben size diyeyim.
Nope.
Biri drift ama kötü oynuyor.
Aa, adam 105 yedi.
240
Nice.
Yukarıdaki 105 yedi.
HS7 HS. HS7 düştü.
Şuradaki 105 yedi.
Düştü o.
Tamam.
Düşürdüm ben onu oğlum.
Bence soldakilerle fightlayalım.
Ben o yukarıdakine gidiyorum. Ya da gitmiyorum. Bir de 1.35 yedi, iki tane 35 yedi.
Adam var altta da.
İçerideki 35 yedi.
Oğlum evin içinde biri var. Dikkat edin. Bayağı siker gibime geliyor.
Nak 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 nak. Abi lütfen yeter bin olsun. Bak. Yedi nak. Öldü ki.
İşaret şey atıyorum ben.
Nope.
Hadi be, yiyordu. Çok yakın.
Adamların yerlerini belli.
Beyler bunlar çok kolay yer.
Adamlar yukarıda.
Bunlar çok kolay vururuz bence.
Nope.
Hepsinin yerini belli ettim lan.
Aa! Aa! Ona arkadaşlar gidiyor. Neyse medkit var. Ben medkit baktım var zaten.
33 yedi.
Ben medkit basıyorum.
Aquaman 33 yedi. Aşağı düş. Aquaman'ı nakladım.
Tamam.
Nope.
Ben medkit basıyorum.
Aquaman'ı öldürün.
Şuradaki 35 white yiyor.
Aa!
Helal.
Öldü. Nice.
Ben fondip basıyorum.
Biri üstte. Bütün loot çalıyorlar. Düşürün düşürün. Koştum.
Altını kırıyorum.
7.
157.
Nak.
157.
Pompalısını alırım. Aynı yerdeyiz. Öldürdüm.
Adam burada, adam burada. Helal.
Nice.
Ben sadece seni aldım.
Oğlum üstte biraz daha loot vardı. Bakayım mı bir? Alın beyler. Size hediyem. VIP. Ben Arif'in bastığı jump'e git. Aa, adam var, adam var. Gidelim mi onlara? Bence gideriz ama.
Bence gitmeyelim. Bence gitmeyelim. Çünkü Arif
Bence gidelim.
Bence de gitmeyelim alanın dışında.
orada kaldı.
Bir an alanın içinde zannettim de.
Arif'e uzağız.
Ben şu drop'a doğru gidiyorum.
Bence şuraya gidelim.
Ben drop'a gidiyorum, belki 50 çıkar. Buraya ihtiyacım var.
Drop mu? Ha. Abi solda bayağı... Aa, solda adam var beyler, çok yakında.
Jump çıkar.
Aşırı yakında. Bunlar keser bizi.
Jump geleceğim yanınıza.
Adam var. Okyanusu kesiyor. Nakladım. Okyanusu keseni nakladım. Okyanusu da kestim.
Altın çıkar.
Biri sıkıyor lan bana.
Abi çıkın.
Hem okyanusu kestim hem de okyanusu keseni kestim.
Nereden?
Beyler şurada adam.
Adam okyanusta adam, okyanusta.
Biri nak oradaki.
Ben de 6 taç
Bence araştıralım, adam tek.
Adam şey yedi.
Tek tek.
Adam 68 yedi, 68 yedi, 68 yedi.
Armor 0 white.
yaptım oraya.
White yedi bayağı var.
Bunlar
Nice.
Koşun koşun koşun.
Bitiremiyoruz. Ay çok yedik.
Ben yemedim hiç. Of adam çok yükseliyor ya.
Üstte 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 üstte.
Tek attım. Şey ben attım.
Üstte adam.
Gördünüz.
Ben okyanusun silahını aldım.
36 36. Nak. Nak. Öldü öldü. Düşmedi öldü. Aa, fondü fıçısı var burada. Ben fondüpü aldım.
Peki. Adamlar çok yakında. Adam kaldırdılar.
Ben dur, Efe fıçıyı bas. Efe fıçıyı bas.
Neredesin?
Bir dakika, ben şurada bir fondüp var, onu atayım.
Ben sana doğru geliyorum.
Götürüyorum fıçıyı.
Adam çok açık.
Nope.
Vuramadım.
Attım onu.
Aa, armoru sıfır.
Ay.
Armoru sıfır. Adamın armoru sıfırladım.
At. Ay, yakında da ayak sesi var.
O bence bot.
Ben fondü bitiyorum.
Bot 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 bot. Fedai mi?
Oğlum çok güzel gameplay çıkıyor lan.
Aa, adamın jump pad'ini kırdım. Adam white.
Katıyordu bana babasal bir derdim.
Öldürdüm. Zıpkını var, zıpkını var. Şeyi var. Zıp çıktısı var. Onu almaya gidiyorum.
Abi alamıyorum. O gün. Abi fondü fıçısını alamıyorum. Ya abi şaka mı bu? Fıçı buglandı bu ara. Alamıyorum ya.
Uy.
Nereye? Tek kişi kaldı bu ara.
Aa, önümde önümde.
Ali Mert gez onunla sen.
Rushlayayım mı?
Nerede?
Evet bekle.
Önümde.
Tamam geliyorum.
Katıyordu bana babasal bir derdim.
7 armoru sıfır.
Burada adam var.
Geldim.
Fight'tayız.
Kim bastı lan?
O bastı.
Kim bastı? Karşıda bu ara gibi.
Aa, kaçtı.
Dropların oraya doğru gidiyor.
Yemedik. Koştum yine. Kırın kırın. Yapıyı kırın. Ya da kırmayın.
Ben geliyorum.
Bayağı zorluyor adam ya.
Hadi be gidiyoruz.
7 white white white. Son kill'i bana salın be. Çok vurdum. Uy! Avuk time. Niga. Çok iyiydi.
Kaç kill aldınız?
Ben bir aldım. Ama ben herkese hayvan gibi vurdum yani.
Ben 5 aldım.
Aynen.
Ben de bayağı vurdum.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba bana sakin. Suratımda kaba sakal bana sanki.